Merhaba arkadaşlar, GAMES KİNGTR Yunus'la karşınızdayım, ben Umut. Bugün Skywars'ın ikinci bölümünü oynuyoruz. Sky, Sky, Skywars, Sky, Sky, Skywars. F işte. Öf boş. Bilmiyorum, birkaç güne şey olacağım, skinimi değiştirebilirim. Birkaç güne o başladık hemen hemen hemen. Yanlış tuş hemen. Oo, oo, oo. En güzel şey bana çıktı öyle. Bir tane okum, bir tane de yayın var. Bir tane birkaç birkaç. Keşke. Oo, oo. Evet, almıyorum. Dedim, ulan ne oluyor? Lan kırık taşları alsana. Bir de üç tane chest var. Yetmemiş, üç tane koymuşlar. Oltam. Bugün oltacı gençlik yapacağız arkadaşlar. Oltacı gençlik, oltacı, oltacı gençlik, oltacı. Seviyorum sizi dostlar. Yuhu. Düşmeyelim de aşağı, bana yeter. Bir de ağacın içinde var mı bakayım? Bir kere sallamış. Allah, çok pis bug oldu. Şu an bug oldu. Çok pis. Çekil lan şuradan. Çekil. Baltamı kırdırtma şimdi. Kardeşim. Kim kardeşe? Gel benim ol. Kim kardeşe? Gelme benim ona. After circle me, no, aynı seçim. Ama hiçbir ama hiçbir bir şeyim yoktur arkadaş. Bu nedir ya? O yüzden ne yaptım? Sana şaka yaptım. Ay neyse. O sabah kalktık baktık yanımızda yoksun sen. üç, üç, dört, ben beş, daha altı zaten. Zaten. sekiz şuraya geçtim. Baltayı da şuradan çıkar. Oltacı Allahu Ekber, dört kişi kalmış zaten ilk. Bak imlerin biri şu. Ya buna zoom da indireyim, ne yapayım, nasıl zoom mu indireyim? Şöyle hemen tıks internette. Aa. Aa.
Eee, artist yapmayın lan. Burası benim abisi. Mal kendi kendine özürlü ya. O ya düşmeseydi okulda da kafasında bulmuş. Bak bak imleyi görüyor musun? Ne yapsak buradan bu? Bu sefer odadan çıkmasak. Bakalım arkamızdan falan adam yol yapıyor ama yok. Bir koyayım oku. Tam bir kafasında Allah şuraya. Şu şurayı yapabilirim galiba. Şöyle hemen cobblestone, cobblestone generator geldi hemen aklıma. Allahu Ekber. Yani Skyblock oynuyoruz Yusuf'la. Cobblestone generator. Zaten bir blok lan. Diamond dokuz. Oo, üçüncüyüm. Allah belasını verdim adama bir, bir koyarsa bilirim. Şu ortaya doğru yol yapmayayım da şurada orada da biri yok gibi. Victory zafer diyormuş bir de. Allah belanı. Biri bana bir şey atmaya çalıştı. Hayır. Adam bu server nasıl yapıyor ya? Çok merak ediyorum. Keşke ben de yapıp satsam server. <laughs> Ah. Allah belanı versin, adamın odasına geldim. Adam hala fark etmedi. Adamların base'indeyim. Adamların base'indeyim. Trolleyeceğim adamları. Adamları trolleyeceğim. Trolledim. Hepsi öldü. <gasps> Hepsini öldürdüm adam, bak bak. Neler yapmış bak bak. Ona bırakmış. Aklındakilerin gel buraya yok. Falan yayım. Abi birini de kırmış chest'in ya. Hayvan ya, hayvan gibi iş yapıyor ya. Şuradan şununkine yol yapsam. Bak şu ip zaten yaparken düştü de. Şuna yol yapsam çıkar olur mu ki lan? İnşallah bu maç iki kişi kaldı, dört kişi kalmış değil mi? Hepsi gizleniyor. Şu an büyük ihtimalle düşeceğim de. Şuradan şu suya mı atlasam? Nasıl suya atladım? Hayatımda ilk defa suya atladım. Hayatımda ilk defa suya atladım. Evet arkadaşlar. Hayat, hayatımda, hayatımda ilk defa suya atladım. İnanabiliyor musunuz? Şunu crafting table var hemen şuradan. Ne biri şimdi geliyor. Bir koyun ben onu bir koyarım abi demirlerimle. Bari demirlerimle şey yapayım da. Iron, iron, iron set olalım. Çıkar şunu ya. Bu nedir ya? Fakir fakir şeyler benim adama getiriyorsun.
Bak bak. Şunu şunu şöyle okla bir koysam. Düşerse düşer. Allah gitmedi lan. Adam bildiğin var ya benim için şey yapmış. Aha, oh, elli beş F P S alıyorum. Var iş, dur. Bekleyin arkadaşlar, şu chat kapatayım. Ayarlar, çoklu oyuncu ayarları. Sohbet gizli. Heh. Skyblock'ta da öyle yapacağız. Çok şey çıkıyor çünkü. Allah ibnenin biri vurdu ya. O zaman ikinci partta görüşmek üzere. Bye bye. F P S King'in yepyeni video, yepyeni videosuyla döndü. Yepyeni partiyle beraberiz. Aa, en sevdiğim yer çıktı. İşte biliyorsunuz arkadaşlar, burası benim en sevdiğim yer. Yuhu, hemen şöyle. Hemen kendine bir tane şey yap. Hmm, tahta yok mu? Oradan elli tane blok. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam bırak. Niye kadar tam olmuş. Oltam yok ki abi ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Belki orada boğuşurken. Ben hemen şöyle çıkıs çıkıs. Gelsin de bak şunu, şunu yumurtacı gençlik yapıyor. Ay elimde bir şey yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Gel gel. Ben sana gel. Ben sana göstereyim. Elimde bir şey olmamış. Gel gel sen gel gel gel. Gel lan gel. Gel. Adam bana ibnelik yapıyor lan. Adam var ya ne kadar ibne. Gel lan buraya. Gel lan. Korktun mu lan? İbneye bak bak şimdi. İbneye bak bak bak. Allah belasını versin ya. Belasını versin. Allah belasını versin. O zaman ikinci partın diğer bölümüyle görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayım. Tabii ki part sayılmıyor. Ya adamlar geldi ya. Benim ne güzel ben yeniyordum adamı. Allah belasını versin orada. Oo! Oo, otocu gençlik yapacağım gene. Otocu gençlik yap. Oo, tamam. Elmas şey yapıyorum.
Sesim az geliyorsa şimdi iyi gel. Şimdi iyi geliyordur arkadaşlar, biliyorum çünkü beni çok seviyorsunuz. Ya işte. Buradan yardımcım Çelebi'ye teşekkürler ediyorum. Çelebi, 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 he, Çelebi kim bilmiyorsunuz. Çelebi'nin müstesnarına yardımcım Yusuf Çelebi. Lan adını nasıl söylediğini nasıl söylüyorsun? Adam gizli kişi yok. O gizli, o gizli. Çok gizli, çok gizli. Aman. Söylemez o. Şöyle hemen şunu. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam. Yeter, çok koyduk. Gel lan sen buraya gel. Allah belanı versin. İnek, inek kafası giymiş ya. At kafası giyer insan. Ha. Allah belanı versin, belanı versin. Ya yok böyle bak ya. O zaman bir patla kesmek istiyorum. Diğer videoya diğer videoda görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Lütfen kanalımın gelişmesini istiyorum. Böyle bir yüz bin abone kadar. yüz bin demeyeyim de böyle. Bir yüz abone olursa yepyeni video ile karşınızda olmayacağım. Tabii ki de çok güzel videolar çekeceğiz yüz bin abone olursa. Öyle çok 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 güzel değil. Çok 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 güzel şeyler olmayacak tabii ki de. Ama olsun. Her zaman sizinleyim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Pardon, orası olmadı. <laughs> Bir daha alıyorum orayı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ama kanalıma abone değilseniz abone olun. Lütfen. Görüşürüz ve bye. Bye.